Bak dur size bir şey izleteceğim. Dün çok güldüm ya. Bekleyin. Yerlere yattım ya bak.
Oh. Sen ne var yazdıysın ama.
Şunu bir izlesenize ya. 331 saniyede Omegle bak şey yapmış bizim saniye yapmış. Ben hamsterım.
O nedir ya?
O ne? Of be maşallah, dudaklara bak.
O ne lan? Anana.
Oha. O ne lan? Hamster.
Oğlum hamsterın tipi çok iyi değil mi ya?
The prophecy is true.
Ben...
Of, of, inşallah temel değildir de evde kala kala.
神の言語か。
Of.
Amanın tipini s**eyim seni. Ananın tipine bak onun. Onun tipine bak. Dallara.
Allah Allah.
Tavşan mı ne o ya?
Aga bir hamster'a niye 31 çekiyor musun sen diye sorarsın.
Ne lan? Para.
<laughs> Çok... Hayvan mı bu? Lütfen götür bunu. Arkadaki ne diyor? Yeni karakter açıldı.
Dayının kamera her an aşağı inecek gibi değil mi?
Evet ya.
Burada da şey girdi. Gülümsemeler.
Okay.
Abi sen YouTuber mısın?
Göz kırpan kaybeder. 3, 2, 1 başla.
Tamam kazandım.
Başla.
Bunu bir manyakla girdin yalnız, haberin olsun.
12 seconds later.
Göz kırpan kaybeder. 3, 2 3, 2, 1 başla. İyi misin? Göz kırpan kaybeder. 3, 2, 1.
Ay ne yaptın reis?
Kaybeder. 3, 2, 1. Kırpan kaybeder. 3, 2.
<laughs> Abi bu nasıl bir tükürme ya? Musluk açtı oğlum adam.
Ne? Oha Ronaldinho. Ne yapıyorsun?
Pardon kardeşim.
Nasıl
Ay, yeni gördüm. Çok kötü.
Çok kötüydü oğlum ya.
Parça atmış amına koyayım.
Ay.
Senin yayında delay mi var abi?
Oğlum Bende bir sıkıntı var bu arada.
Bayağı delay var.
O droplar girdi ya.
Oğlum ben bir şaka yapıyorum 10 dakika sonra gülüyor chat amına koyayım. Ben de
Evet, delay geç geliyor.
Adam duyuyor lan. Geçsene, video yapıyorum. Ne yapıyorsun?
Alo! Uyan a**ım uyan. Uyan da koyayım.
Kalp lan.
12 o'clock midnight.
<laughs> Çok iyi.
3:28 a.m. 8:01 p.m.
Bu ne lan?
Ne yapıyorsun lan? Onur'a benziyor.
Day 4.
Ne yapıyorsun 40 dakikadır? Geç artık.
Команда X. Циклоп.
Çok iyi yapmış ya.